Merhaba Oğlak Burçları. Bugün yol açılımı yapacağım. Mesele nedir? Geçmiş ve gelecek konuları nelerdir? Onlara bakmış oluyoruz. Evet, öncelikle mesele nedir ona bakalım. Evet, kılıç üçlüsü. Şimdi belki de burada isteklerinizle olan şeylerin çelişmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey başınıza gelmiştir. İstemediğiniz bir görevi üstlenmek zorunda kalmışsınızdır vesaire. Burada biraz canınızı sıkan ya da kalbinizi kıran bir durum yaşanıyor olabilir. Şimdi yakın geçmişe kadar zaten belki de işinize yarayan, faydalı, kullandığınız, sevdiğiniz, keyif aldığınız bir şey olabilir. Bu ya da bir ilişki de olabilir elbette. Ama artık çoğunlukla sizin sinirinizi bozan ya da kalbinizi kıran gelişmeler oluyor olabilir. O yüzden burada artık bırakmanız gereken bir şey var burada. Buna direnmeyin diyor kılıç üçlüsü. Yani tabii ki bu aynı zamanda bizim bir alışkanlığımız da olabilir, kullandığımız bir yol, yöntem, uygulama da olabilir. Yani siz burada hani ne sizin sinirinizi bozuyor, kalbinizi kırıyor? Yani buna odaklı olduğunuzda zaten neyi bırakmanız gerektiğini de fark edeceksiniz. Direnmeyin diyor. Yani burada hani istekleriniz ya da duygularınız size farklı şey söylüyor olabilir ama mantıklı düşündüğünüzde bunu yapmalısınız diyor. Bakalım geçmiş konusuna. Öncelikli olarak ne düşündünüz acaba geçmişte, ne şekilde hissettiniz ona bakacağız. Şimdi burada Aziz kartı çıkmış. Öncelikle babayı temsil eden bir karttır. Ya da maneviyatı güçlü, yürekten bir şeyleri savunuyordur, inanıyordur. Böyle bir erkeği temsil ediyor aynı zamanda. Belki de böyle bir kişiyle de ilgili olabilir burada bahsettiğim konu. Ya da mesela bu konunun geçmişinde de yeniliklere ve öğrenmeye açık olmamız gerektiğini söylüyor. Böyle bir gündeminiz de olmuş olabilir bu konuyla ilgili. Hani yeni öğrendiğiniz bir şey, belki de ufkunuzu açacak şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz.
Böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Hem yeniliklere hem de öğrenmeye açık olmamız gerektiğini, her zaman bir titiz öğrenci gibi kendimizi her alanda ama her zaman yani bu şekilde tutmamız gerektiğini söyleyen, bu tavsiyeyi veren bir karttır Aziz kartı. Ya da tabii burada değişime direnme konusunu da anlatılır elbette. Değişime direnmememiz gerektiğini, yani koşullar değişmiş olabilir, yeni bir durumun içerisindeyizdir. Bize zor geliyordur ama sonuç olarak burada artık direnmeyi bırakmalıyız, yeniliklere ayak uydurmalıyız, yeni koşullara adapte olmalıyız diyor Aziz kartı. Ve burada tabii ki aynı zamanda kupa ikilisini de görüyoruz. Yani çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir burada. Bir kadın, bir erkek karşılıklı olarak. Bakın burada güzel bir paylaşımda bulunuyorlar. Ve burada düşüncelerinizi hiç sorgulamadan, şüpheye düşmeden paylaşmanız gerektiğini söyler kupa ikilisi. Kalbinizle konuşun der burada yani. Hani aklınızı burada kullanmanıza, mantığınızı kullanmanıza, çok fazla düşünüp değerlendirmenize gerek yok. Ne düşünüyorsanız ya da ne hissediyorsanız bunu ifade etmekten çekinmeyin diyor. Ve ne şekilde görülmüşsünüze geldiğimizde de bakın tılsım altılısını görüyoruz. Yani burada belki de bu konuyla ilgili bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Bu görülmüş olabilir ya da tabii cömertliğin kartıdır. Bazı parasal yardımlarda bulunmuş olabilirsiniz bazı kişilere. Ya da ikramın kartıdır. Bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, yetenekleriniz, bunları sunmuşsunuzdur. Böyle bir durumda olabilir. Hediye alıp verme, bunlarla da ilgili. Tabii alan tarafta olabilirsiniz, veren tarafta olabilirsiniz burada. Her iki durumda da olması gereken oluyor temelinde kalmalısınız diyor. Eğer veren tarafsanız bir beklentiniz olabilir burada. Ama o beklentiniz karşılanmayacak diyor bir sebepten. Ya da alan tarafsanız hemen cevap vermek durumunda hissetmeyin, ezilmiş hissetmeyin kendinizi. Dediğim gibi burada sadece belki de yapmak istediğiniz şey nedir? Bunu yapıyorsunuz ya da doğru olan şeyi yapıyorsunuz. Yani bu temelde kalmalısınız diyor. Gelelim gelecek kartlarına. Yine gelecekte öncelikli olarak ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve ne şekilde göreceksiniz son olarak. Şimdi burada kupa üçlüsünü görüyoruz. Bakın bir kutlama söz konusu olabilir. Belki de güzel bir gelişme olur. Güzel haberler alırsınız. Bundan kaynaklı bir mutluluk, memnuniyet durumu söz konusu olabilir. Yine bakın burada da yine evet deyin, onaylayın, tamam deyin mesajı veren bir karttır. Fazla düşünüp sorgulamayın diyen bir karttır kupa üçlüsü. Burada da bir kişi değil de Çevremizde bulunan, sevdiğimiz, önem verdiğimiz bazı kişilerle ilgili olarak hani yeni durumlar söz konusu olabilir burada. Ya da burada sizin paylaşmak istediğiniz, çevrenizle paylaşmak istediğiniz bazı şeyler olabilir. Yine düşünmeyin diyor. Tam zamanı, çok sevinecekler ya da bu yapmak istediğiniz bir şeyle ilgiliyse de hani farklı bakış açılarıyla o konu şahane bir hale gelecek diyor. O yüzden ne varsa aklınızda, kalbinizde paylaşmak istediğiniz şey her neyse daha fazla ertelemeyin diyor. Ve Tılsım Prensi'ni görüyoruz bakın burada. Tılsım Prensi de yine öğrenmeye açık olmamız gerektiğini bakın ikinci kez vurgulamış oldu. Karşınıza yine işte yeni durumlar çıkabilir. Kendinizi acemi hissettiğiniz ya da çok da fazla bilginizin olmadığı bazı konular karşınıza çıkabilir. Geçmişte işinize yarayacak, biraz ilgilenin bu konularla diyor. Araştırın, başarı hikayelerini dinleyin belki de bu konuyla ilgilenmiş olan kişilerin. Onun haricinde tabii ki belki burada kısa vadeli planlar yapmanız gereken bir konu da söz konusu olabilir. Sizin ulaşmak istediğiniz uzun vadeli bir planınız vardır mesela ya da büyük bir isteğiniz vardır. Bölün diyor bunları. Daha ulaşılabilir hedefler belirleyin, oraya ulaşın. Ondan sonra tekrar çevrenize bakıp ya da yönünüzü tayin edip tekrar kısa bir planla devam edin. Yani bunların çok daha iyi olacağını söylüyor Tılsım Prensi. Dediğim gibi yani burada biraz kendinizi ne şekilde hareket etmeniz gerektiğiyle ilgili bocalarken bulabilirsiniz ama dikkatinizi, enerjinizi konuya verdiğiniz takdirde güçlenecek eliniz diyor. Ve son olarak nasıl görüleceksiniz konusuna geldiğimizde bakın yine burada da iki tarafın olduğu bir konuyu görüyoruz. Tılsım altılısında olduğu gibi. Öncelikli olarak bir konuda yanılmış olduğunuz görülebilir belki çevrenizde. Belki yani bir konu ya da bir kişiyle ilgili belki de düşünceleriniz konusunda yanılmış olduğunuzu görebilirsiniz ve bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz burada. Ne yapacağım ben şimdi, ne tarafa döneceğim şeklinde belki de bir sisli puslu bir havanın içinde gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama burada her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle hemen olayı, durumu değerlendirin. Siz bu işin içinden çıkabilirsiniz. Mantıklı düşünün ve planınızı yapmaya başlayın diyor burada. Eğer ki diğer tarafsanız, diğer tarafta olabilirsiniz. Ama bir konuyla ilgili her ikisini de yaşayabilirsiniz. Yani böyle bir durumda olabiliyor.
Bir konuda belki de çok fazla çalışıp çabalıyorsunuzdur. Elinizden gelenin daha üstünü, potansiyelinizi aşıyorsunuzdur. Yani burada sizden belki de beklenmedik şeyler yapıyorsunuzdur ama sonuç olarak yine de kıymet verilmiyor. Yani bunlar görülmüyor, işe yaramıyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama yine burada da bakın olması gereken oluyor. Siz doğru olanı yapıyorsunuz. Sonuçlarıyla ilgilenmeyin. Yani burada beklenti içinde olmamanız gereken bir dönem içerisindesiniz. Hem geçmişte hem gelecekte bakın. Burada bu şekilde belki de istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Yani hesap yapmadan ya da bir taktik geliştirmeden, strateji yapmadan, bir beklentiniz olmadan sonuç olarak daha doğal belki de davranır. O şekilde bir yol belirlerseniz kendinize belki de bunun çok daha etkileyici ve çok daha belki de sizi tatmin edici sonuçları olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.